Evde hoş geldiniz. Ben Babek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar buna devam edeceğim. Söylemiştim. Devam ediyorum. Arkadaşlar öncelikle sigarayı buldum. Arkadaşlar evet, yavaş yavaş açıyor. Yavaş yavaş dumanı çekti, üfledi. Şimdi buradan bir şey çıkartıyor. Bak bana bak, bana bak. Şla. Ben bir de külü döküyor be. Adam löpçüsün be. Evet arkadaşlar, sonra yanlışlıkla şey yaptım. Sonra arkadaşlar şurada bu ve de neydi? Heh, kumanda. Arkadaşlar buradan halka reis geliyor. Evet, sonra geliyor halka. Buradan twerk yapıyor. Bize twerk yapıyor. Arkadaşlar zaten Age of Kings yazdığını gördüğünüz, o yüzden direkt ben geçmeyeceğim. Arkadaşlar sonra şu var. Kedi ve köpek kombosu var. Sonra arkadaşlar burada adamın organını patlatıyorlar. Sonra kedi yerine köpek de yine yanımıza geliyor. Sonra kumandayla ilgili bir şey vardı ama ondan önce şu vardı bir de. Bunu ya önceden yaptım ya da şimdi yapıyorum şu an. Bu adam gözünü çıkartıyoruz.
Arkadaşlar, birazdan adam çeşme gibi akacak. Adam gördüğünüz gibi çeşme oldu arkadaşlar. Evet, onu yeni yapmışım bu arada. Şimdi arkadaşlar, kumandayla ne vardı ya? Twerk Channel diye bir yere açıyordu. Nereden açılıyordu lan? Arkadaşlar, ben hemen geliyorum.